Ama Mbappe de hak ediyor mu he? Ben Real Madrid oynayacağım. Şöyle bir inan kral. Ay vay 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 vay. Guardiola önünde Mbappe. M Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bambaşka bir olayla çalkalanan bir gündeyiz. Ve bu olayımız ne? Kylian Mbappe Al Hilal yolunda.
La sus yalancı, yalan söyleme.
Al Hilal takımı, Suudi Arabistan takımı ve Al Hilal bu sene Koulibaly, Ruben Neves ve Milinkovic Savic'i transfer etmişti ve gözünü dünyanın en büyük yıldızlarından biri Mbappe'ye çevirdi. Ama öyle bir çevirdi ki dünyanın en çok kazanan futbolcusu yapmaya aday bir teklif götürdü. Ve işin garip yanı Paris'e de iki yüz elli dokuz milyon değerinde bir transfer ücreti teklif etti.
Ama oha ya. Oha!
Ve Al Hilal takımının teklifini de Paris Saint Germain kabul etti arkadaşlar.
Parayı koydum kardeşim.
Paris'e iki yüz elli dokuz milyon euro transfer ücreti veren Mbappe'ye neler vermiştir? Hemen onlardan da bahsedeceğiz. Mbappe'nin senelik, aylık, günlük, hatta saatlik, hatta saniyelik kazançlarından da bahsedeceğiz.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Her
Eğer bu transfer gerçekleşirse Mbappe özel maç yapıyoruz hocam. Çektik bunu buraya. Üzerine de Neymar'da Foden yerine mi alalım? Ya da Foden oynasın hocam. Rakibin kadrosuna bakalım. Orada da Mbappe, Messi oynuyor. Neymar oynuyor. Hakan var. Valverde var. Scholes var. Ve bu Mbappe'ye ayda elli dokuz milyon avro teklif edilmiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu adamın bir aylık maaşı bir buçuk milyar T L demek arkadaşlar. Ve bu teklifi kabul ederse Mbappe dünyanın en çok kazananı oluyor. Onun üzerine arkadaşlar bu adam saniyede yirmi iki euro kazanacak. Yani bu demek oluyor ki bu adam saniyede altı yüz elli lira kazanacak. Kylian Mbappe. Oğlum paranın güzelliğine bak. Böyle bir para mı var lan? Yani Al Hilal gerçekten şey yaptı hocam. Ne yaptı? Gözü kararttı diyebiliriz. Sadece Al Hilal'e özgü bir şey değil. Arap takımları baya baya muhteşem paralar harcadı. Peki bu Al Hilal'in başında kim var? Çok yakından tanıdığımız Berken'in şimdi set edit yapacağı Jorge Jesus dedem var. Evet, Al Hilal'in hocası Jesus dedem arkadaşlar. Ve dedem Mbappe'yi istemiş. Mert Hakan neyine yetmiyorsa yani Mbappe neyine kardeşim? Ayıp denen bir şey var. Kylian Mbappe. Guardiola önünde Mbappe. Mbappe bir sıfır oldu. Kylian Mbappe attı. Skoru buldu reisim. Al Hilal yolundaki Mbappe. Harika paralar kazanacak Mbappe. Bu adam dakikada bin üç yüz otuz altı euro kazanacak. Bu parada ne demek arkadaşlar? bin üç yüz otuz altı euro kaç para yapar lan? üçten çarpsan Yani bin iki yüz elli olduğunu varsay. Hani otuz olduğunu varsay Euro'nun da. bin iki yüz elli, iki buçuk, üç yedi yüz elli. Vay anasına, üç bin yedi yüz elli lira mı kazanacak lan dakikada? Paranın güzelliğine bakar mısın? Ama Mbappe de hak ediyor mu he? Hak etmiyor gibi hocam. Peki bu duruma Kylian Mbappe ne diyor? Geldik Mbappe noktasına. Reisim diyor ki benim amacım Real Madrid'e gitmek. Ben Real Madrid'de oynayacağım. Şöyle bir inandım. Köpek. Öyle gol atma lan Remzi bir daha. Kendi kendine nazar edeceksin ha. Allah ya Rabbi ya Resulallah. Neyse işte. Mbappe kardeşim diyor ki
Fasulyesine oynamam ha.
like atın la, beğenin. Şu golü de gördünüz. Beğenmeyene de puh, yazıklar olsun. Beğenmeyen de adam değildi. Vurduruyordu bu arada. Teşekkür ederim. İşte diyor ki ben Real Madrid'de oynayacağım. Real Madrid de diyor ki ya kardeş iyi gel bizde oyna ama biz salak mıyız senin şimdi transfer bedelini ödeyelim. Sen seneye zaten boşa çıkıyorsun. Yani seneye bedava seni lan bir şey anlatıyoruz. Bedava seni alabilmek varken ben sana o parayı vermem. Yani akıllı bir insan vermez diyor. Bir sene bekle, seneye bedavaya alak diyor. Mantıklı mıdır? Tabii ki de bence mantıklı hocam. Yani ben niye o kadar para vereyim bedava gelecek adam için? Mbappe de ne diyor biliyor musunuz Paris'e? Kardeş iyi güzel Real bu sene almayacak beni. Siz de bu parayı istiyorsunuz ama ben diyor kadro dışı kalırım. Maç lan bir şey gol yedirme lan bize bir şey anlatırken. Tamam diyor, maçları almayın, kadroya almayın, ilk on bire de almayın diyor. Suudi Arabistan'da oynayacağım ama yedekte otururum. Peki bunların hepsini verdik, infoları verdik, anlattık. Size benim bir sorum var. Böyle bir düşünün abi, tamam mı? Siz Mbappe'siniz, Kylian'sınız siz. Siz bu şeysiniz. Oy, topukla topukla vuruyor. Bu topukla vuran şey Ninja kaplumbağasınız. Nasıl bir yol izlerdiniz? Şu durumda neler yapardınız? Nasıl bir hayat izlerdiniz? Real diyor ki ben bu sene o parayı vermem kardeş. Ne yapardınız? Yani Sayın Mbappe'ciler, merak ettim hepinizin fikrini. Ya ben kendim eğer Mbappe'ci olsaydım ne yapardım biliyor musunuz? Bak geçen bir fikir ürettim de o e, ticari bir fikirdi. Çok <laughs> beğenenler olmuş. Ben Mbappe olsam derdim ki Al Hilal'e, sizin amacınız reklamınızı yaptırmak, prestij sağlamak. Eyvallah kral, teşekkür ederim. Ben size geleceğim eyvallah. Tamam mı? Ondan sonra Zaha gibi Galatasaray'a gelmem. Öyle bir şey olmaz.
Derim ki reis iyi güzel beni istiyorsunuz. Ben size geleceğim ama ve lakin bir seneliğine gelirim. Seneye ben Real Madrid'e giderim. Bedelsiz giderim. Oğlum ne yapıyorsunuz ha? Hem sizin prestijiniz artar, hem reklamınız yapılır, hem benim gibi bir dünya yıldızını görmüş olursunuz. Boş boş yatmaktansa, formumu kaybetmektense kendimi diri tutarım, ayrıyeten de paranın <laughs> Şaka, son dediğim şaka.
Sen, sen
İşte benim için mantıklı olan o. Peki Al Hilal'e giden Mbappe'yi seneye Real ister mi? Bir de öyle bir problemimiz var değil mi? Lan ne kadar zor bir şey Mbappe için ya. Keşke hiç onu şey yapmasa, belirtmese, direkt Paris'te oynasaydı. Ama herkes biliyordu kanka ya. Ben bile biliyordum. Şimdi hocam Luis Figo, şöyle Arnold'u gördük. Arnold el uzatan bir Messi var. Messi kral. Mbappe üç bir. Şu Mbappe ile Messi de yan yana izledik ya. Yani ölmeden önce yapılacak yüz şey arasında doksan yedinci budur. doksan sekizinci de hula hoop kullanmaktı. Biliyorsunuz değil mi hula hoop'u? Şöyle belinizde çeviriyorsunuz ya böyle. Yani e, onu da ben nereden gördüydüm şey? Nereden gördüydüm ya ben bu bilgiyi? Hula hoop kullanmanın ölmeden önce yapılacak yüz şey arasında olduğunu. Ha şeyde Selena'da <laughs> görmüştüm. Vallahi sene iki bin sekiz falan oğlum, on üç on dört sene önce Selena'da böyle bir bilgi vardı. Yüce Honos hula hoop kullanıyordu. Hocam aa orada öldü kalktı bir şey oldu. Evet evet <laughs> on beş sene önce gitti. Selena'dan da bilgi almadım demem kardeşim. Hocam Maldini şöyle Ruben Dias'la başladık. Aa, derine pas attık, olmadı. Oyuncu eşlik. Ay vay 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 vay. Oyuncu değişikliği yapalım mı kardeş? Arada böyle salak salak konuşuyorum arkadaşlar. Siz de benim bu hallerimi seviyorsunuz yani. Bir sürü Mbappe infosu verdim. Bu videonun beğenisi dört binden az olursa bir daha da info vermem ha. Küserim ha. Hepinize küserim. Şimdi hocam Mbappe yerine Haaland'ı alalım baba.
Don't really like getting wet.
Haaland var ya, sen tuzun kuru şerefsizin evladı. Gittin City'de hem paraları yiyorsun hem hayatını yaşıyorsun. Sen var ya karaktersiz birisin ya. Şu Mbappe'nin çektiği hallere bak. Senden on yedi kat daha yetenekli olduğu halde sırf Paris'in şerefsizliği, Neymar'ı söndürmeye çalıştılar, Messi'yi söndürmeye çalıştılar, Cavani'yi söndürmeye çalıştılar. Hatta Lavezzi'yi söndürmeye çalıştılar şerefsizler. Bak ta oraya kadar gittim. En önemlisi bu adamlar dünyanın en iyisi Icardi'yi yemeye çalıştılar. Farkındayım, her şeyin farkındayım. Ama Icardi'yi yiyemediler. Icardi Paris'ten daha iyi bir takıma geldi. Direkt hani Galatasaray'a geldi abi. Gülmeyin lan, ne gülüyorsunuz? Galatasaray'ın Avrupa kariyeri büyüktür Paris'in Avrupa kariyeri. Her sene çeyrek finalde elenmeyle adam olunmaz. Şimdi hocam Arnold sapladım.
Haaland keşke vurmasaydım be bir taneme. Eee. Gakpo, Gakpo, Gakpo. Ne kadar hiç kibar olmayan bir isim var ya. Düşünsene ya. Gakpo. Yok, Gakpo olmuyor. Gakpo. Öyle ağzın dolu dolu olacak. Arnold Patırt. Şimdi bak. Bak bak bak. Bak bak. Lan oğlum Haaland o topu indirsene. Oha! Oha! Oy, Emekara! Oo, puh. Gel buraya. Bak Arnold'u aldık, David Beckham. Şöyle Bernardo Silva'ya. Sneijder. Bak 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 Neymar'a koşturuşumu gördün mü? Aha, aha hata gelir. Vallahi hata gelir. Sırt dönüklerden hata gelir. Net hata. Oğlum zaman oynuyor lan rakip. Korkudan zaman oynuyor manyak. Ne, niye zaman oynuyorsun oğlum? Comeback'e mi geleceksin? Gakpo, Gakpo. Haydi bakalım. Yattım şöyle yalandan. Tamam, Schmeichel'la aldık. Maçı bitiriyoruz kral. Elimize kolumuza sağlık. Nice, güzel maçtı, tatlı maçtı. Ben eğlendim. Messi'nin golü de bayağı tatlıydı. O arada çok, çok üstesinde durmadık. Bence sizleri memnun etti gibime geldi. Dediğim gibi tekrarlıyorum, siz Mbappe olsaydınız nasıl bir transfer politikası sergilerdiniz? Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.